Survivor All Star iki bin yirmi beşe sürpriz bir şekilde veda eden Yiğit Poyraz, Survivor Panorama programında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Poyraz, Volkan Çetinkaya ile eleme gecesinde düelloda yaşananları ilk defa canlı yayında anlattı. Poyraz, şike iddialarına da yanıt verdi. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor All Star'da heyecan hız kesmeden devam ediyor. bir Mayıs akşamı Gönüllüler takımından iki yarışmacı Volkan ve Yiğit Poyraz arasındaki eleme düellosu sona erdi. Gecenin sonunda elenen isim Survivor'ın iddialı isimlerinden Poyraz oldu. Türkiye'ye döner dönmez Ayşe Yüksel'i sosyal medyadan takipten çıkaran Poyraz, katıldığı Survivor Panorama programında yarışmada yaşadıklarını anlattı. Survivor'a katılma sürecini anlatan Poyraz, "Yedeklerden gelmeyi ben tercih ettim. Yedekten gelmenin avantajları ve dezavantajları var ama ben dezavantajlarını çok yaşayacağımı çok düşünmedim açıkçası. Daha yararıma olduğu düşündüm. Hazır kurulmuş bir düzenin, bir ortamın içine girdim. Yarışmaya çok hazırlandığım söylenemez. Kendimce biraz hazırlık yaptım. Diğer yarışmacıların daha ne kadar hazırlık yaptığını biliyorum. Onlar kadar hazırlık yapmamıştım. Zorlanacağımı çok düşünmedim. Zorlandım mı? Evet, zorlandım. Gelir gelmez Batuhan'ın kurduğu düzende bana karşı takımı nasıl doldurduğunu orada girer girmez duydum insanlardan. Buna hazırlıklıydım," dedi.